Yakın zamanda çocuk edebiyatı ve editörlük derslerim başlayacak. Bu dersler birbirinden farklı iki atölye aslında. otuzar saatten oluşuyorlar. Çevrim içi ve yetişkinlere yönelik. Şimdiye kadar yaptığım en kapsamlı dersler. Çocuk edebiyatı atölyesini birazcık açmak istiyorum. Birazcık size anlatmak istiyorum. Çünkü tam olarak anlaşılmamış olabilir. Bu da bizden kaynaklanıyor. Çünkü ismine çocuk kitabı yazma atölyesi deseydik muhtemelen daha anlaşılır olacaktı. Daha fazla mesaj alacaktık. Daha fazla etkileşim alacaktık. Ama bunu tercih etmememizin bir sebebi var. Bu atölye çocuk kitabı yazma atölyesinden çok daha fazlası. Elbette biz bir çocuk kitabı nasıl yazılır, yayın evlerine nasıl gönderirsiniz, yayın evleriyle nasıl sözleşmeler yaparsınız, kurmacada yaptığımız hatalar nelerdir, kurgu dışı eserlerde yaptığımız hatalar nelerdir, bunların hepsini konuşacağız ama bunun üzerine başka şeyler de konuşacağız. Edebiyatta bazen tek bir doğru yoktur. Edebiyatta bazı sorulara net tek bir cevap veremezsiniz. İşte bunların konuşulması, tartışılması lazım. Bu atölyede bir de bunları yapacağız. Ben size bazı örnekler göstereceğim, bazı pasajlar göstereceğim, bazı illüstrasyonlar göstereceğim ve bunların üzerinden bazı şeyleri tartışacağız. Atölyede aktif olarak rol almanız lazım. Bu yüzden kontenjanı çok sınırlı tuttuk biz. Benim derslerim biraz daha kalabalık gruplardan oluşuyordu. Ama sizlere ödevler vereceğim. Belki de bu ödevleri derste sunmanız gerekecek. Bazı şeyleri uzun uzun konuşmamız gerekecek. Bu yüzden kontenjanımız çok sınırlı. Editörlük atölyesinde de benzer şekilde ilerleyeceğiz. Sadece arka kapak nasıl yazılır, sayfa numaraları, sırt nasıl oluşturulur, kontrol listesi nasıl oluşturulur? Bunları konuşmayacağız. Bunların dışında bu alana dair beceri kazanmanız için bir sürü şeyi tartışacağız. Bir sürü uygulama yapacağız. Tabii ki de burada tüm konuları anlatmam mümkün değil. Siz Rebi Akademi'den lütfen ayrıntılı bilgi alınız. Kendinize de çok iyi bakınız.